Antalya'ya yaz sadece havanın ısınmasıyla gelmedi. Konserlerle, festivallerle geldi. Voz sahnede Antalyalılara unutulmaz bir gün yaşattı.
İlk başta Muhittin Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel.
Her zaman bu etkinliklerle hep beraber birlikte eğlenmeye devam ediyoruz.
Gayet güzel. Bu bizim dördüncü konserimiz. Çok hoşumuza gidiyor. Devam etmesi taraftarıyız. Sürekli olsa sürekli geliriz yani.
Çok eğleniyoruz. Benim ikinci gelişim. Yani bunun devam etmesini isterim. Çok çok muhteşem bir konser.
Gayet güzel. Bence pazar günü böyle bir etkinliğin olması çok iyi oluyor.
Çok güzel geçiyor, çok mutluyum, çok eğlenceli. Gelin, çok güzel.